Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RO-GHOUL'a kaldığımız yerden kel bir şekilde devam ediyoruz. Aslında kel olmamın videoyla hiçbir alakası yok fakat belirtmek istedim. En son karakterimin saçını çıkartmam gerekmişti. Öyle kalmış yani. Çok da bir olayı yok. Neyse, uzatmadan videomuza geçelim biz. Bu videoda birçoğunuzun çok sevdiği ve çok istediği bir Qingque'yi alacağız. Aslında ben aldım. Her şey hazır yani video için. Şimdi size Qingque'yi göstereceğim. Daha sonrasında ise PvP atacağız. Bugünkü deneyeceğimiz Qingque arkadaşlar X olacak. Şöyle açtım, size de göstereyim. Yorumlarda X'e isteyen bayağı bir kişi vardı. Hemen şu şekilde sizlere ufak bir showcase yaparak başlayayım. Şöyle düz vuruşumuz 3 kere çok hızlı bir şekilde vuruyor. E'mizde böyle adamın yanına yaklaşayım. Şöyle yerden hop, bu yanlış şeymiş, pardon. E'miz de şu şekilde şöyle ileriye atılıyor. R'miz de şöyle yere vurup sarmaşıklar çıkarıyoruz. Bunlara ben sarmaşık diyorum arkadaşlar. Yani ismini bilmiyorum, o yüzden sarmaşık diyorum. Şöyle F'mizde de 3 defa atlıyoruz. Bu E ya da F'den birisi rakibi kör ediyor olması lazım. Emin değilim hangisi bilmiyorum. Bu yakıncıl modumuzda arkadaşlar. Şimdi C'ye basıp uzakçıl modumuza geçiyoruz. Bence asıl olay bunda gibi. Böyle düz vuruşumuzu göstererek başlayayım. Gördüğünüz gibi şöyle ileriye doğru sarmaşık atıyoruz. Mesafemiz bayağı bir uzun. Şöyle göstereyim. E'mizde yine şu şekilde yerden sarmaşık çıkarıyoruz. Bunun menzili birazcık kısa. R'mizi kullanabilmemiz için bir tane NPC'ye ya da adama ihtiyacımız var. Oyuncuya ihtiyacımız var. R'ye şu şekilde bastığım zaman da bir alan açılıyor ve o alanın içindeki sanırsam bir kişiye kilitlenip belli bir süre boyunca sürekli şu şekilde altından sarmaşıklar çıkarıp hasar veriyor. F'mizde de şu şekilde sarmaşıktan duvar yapıyoruz ve bunu bir dakika yönlendirebiliyoruz. O yüzden rakibe değmedi. Böyle yerden sarmaşık çıkarıyoruz. Şu şekilde bunların yönünü de değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle döndürebildim. Bu arada önceki videoda Kaneki avatarıyla çıkmıştım. Yani o avatar bayağı bir hoşuma gidiyordu. Aslında bu videoda da onunla çıkacaktım. Fakat başka bir şey denemek için kendi karakterime geri döndüm. Bu arada 188 tane de renk kredimiz varmış. Hadi birazcık renk değiştirelim. Her videoda renk değiştiriyoruz zaten. Bir an elim şuna gidiyordu. Allah korudu yani. Bu rengi uzun bir süre değiştirmeyi düşünmüyorum açıkçası ama yine de ben bir... Oo, abi. Abi yapma, gözünü seveyim ya. Arkadaşlar çok zor bir karar vermem gerekiyor şu anda. Ama birazcık da farklı renkleri görmemiz gerekmiyor mu be? Ama görmemiz gereken renk de gerçekten kum yeşili mi ya? Bu rengi uzun bir süre değiştirmeyi düşünmüyorum açıkçası. Ama abi hadi renk değiştirmiş olalım. Renk değiştirmiş olalım diye. Çok kötü. Hayır, çok kötü. İnanılmaz kötü. Bir dakika. Yanlışlıkla gördüm orada ama çok kötü arkadaşlar.
Kadar.
Ne oldu lan? Abi çok büyük bir hata yaptım.
Şöyle bir R'me basmak istiyorum. Yani bilemiyorum. Siyah kurtarıyor ama yani bilemedim. Bakalım biraz daha değiştirelim. Belki başka bir gerçek siyah çıkar. Abi giden rengimi gösteriyor bir de oyun bana bak. Gösterme şunu bana ya. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptık ya. Neyse yapacak bir şey yok artık. Sağlık olsun. O zaman daha fazla uzatmadan yeni rengimizle beraber PvP atmaya geçelim. Evet, herkese açık bir server'a giriş yaptık. Umarım bu arada geçişi yapabilmişimdir. Şimdi şurada birisini gördüm. Hemen şöyle bir taklaya getirebilir miyiz şunu diye bakıyorum. Herif hiçbir şey yapmadan beni dövdü yani biraz. Şunu atalım bir de. Tamam, öldürdük. Hala bir şansımız var. Şöyle 25'likten 2 tane atacağız. Bu arada şaka maka çok güzel renk. Bir şey diyeyim mi size? Çok güzel renk. Yani bizimkinden güzel gibi. Abi gerçek siyah mı salıyorum? Ne oluyor? Abi değiştirdik madem. Madem değiştirdik. Yapıştır ya, yapıştır, ne olacak abi? Bu arada güzel renk ya. Şöyle bakayım. Güzel renk arkadaşlar. Vallahi güzel renk. PvP atacağım da birileriyle. PvP atılmıyor gibi. Beni öldürüyor şu anda adam. Server değiştirelim biz en iyisi. Evet, yeni serverımıza girdik bakalım burada. Oğlum yeni server değil ki lan bu. Yine aynısına girmişiz. Yok, aynı server değil. Ama aynı adam var. Az önceki Big Pepe yine var burada. Şöyle bir şey yapacağım. Big Pepe ile bir kapışalım mı? Nerede o? Nereye gitti lan? Ya bu serverda da bir şey yok. Ben bu serverdan da çıkacağım. Böyle bir şey yapsam. Aa bak, XA'yı görünce nedense bu forma geçti. Anlamadım. Demek ki bu form XA'ya karşı E attıydım bu arada ama şöyle havada ölsen ne güzel olur be. Öldürdük mü? Öldürdüm. İşte bu. Çok güzel. Çok güzel. Birinci kilimizi aldık arkadaşlar ve 8 kalbimiz oldu. İstersek renk değiştirebiliriz şu anda. Abi hiçbir serverda mı PvP atacak birisi olmaz? Oha bu arada nasıl uçtum lan ben. Şurada bir tane Hinami var. O Türk galiba. Birazcık saldırıyor birilerine gibi hop derken güçlü bir Kaneki bu arada da diyecektim ama çok vurdu ama çok da hasar yedi. Max level'da değilmiş zaten. Burada Assassin var. Tek mi yer? Tek yedi. Aha. Burada başka bir X'e var bu arada. Böyle mesela ne yaptı lan o? Aha. Çok sıkıntı. Oğlum çok büyük sıkıntıya girdik ve öldük arkadaşlar. Gideceğim heriflerin PvP'sini mahvedeceğim. Çünkü kimse benimle PvP atmadığı için yapabileceğim tek şey bu. Oğlum bu nasıl beni tutuyor sürekli ya? Öldürdük bu arada birisini. Öldük galiba. Oğlum ikimizin de renkleri çok benziyor lan. Aha öldük. Burada mesela 6-7 var. Şunu bir öldürelim. Allah ya, form değiştirmeyi unuttum.
İkimiz de aynı şeyi düşünüyoruz. Çünkü ikimiz de aynı şeyi oynadığımız için. F ile şu oğlum çok kötü atıyorum ya. F'm yokken F basıyorum. F sonra neden gitmiyor diyorum kendi kendime işte. Birazcık gerizekalı olunca böyle oluyor arkadaşlar. Yani yeter ama şimdi o kadar da PvP atmayalım. Ama öldürdük lan. Şükür lan. Şükür öldürdük adamı. Şu anda bize saldırıyor da bu kim ya? Yine aynı adam Bratisa. Tamam öldür ya kral. Öldür ya. Uğraşamayacağım. Ha Şehriye var. Türk var mesela. Az önce bize saldırdı. Bu şekilde şöyle yapsak. Öldürdük. Gel lan. Eto gel. Eto gel. Az önce kapıştık seninle bir daha kapışacağız. Gel. Güzel güzel hasar verdik bu arada da. İki kişi saldırıyor bize şu anda. Ama oğlum Eto nereye gitti lan? Sana şöyle R'yi açsam. Öldü bu arada. Ama Eto'o'nun şeyini öldük biz de. Bu arada şunu fark ettim. F skill'im adama stun atıyor. Yani adama stun attıktan sonra aslında güzel bir şekilde öldürebiliyorum. Yani önemli olan F skill'imi tutturmak gibi aslında. Şu anda bayağı bir PvP başladı. O zaman biz de şu şekilde. Ben şu herifi bir öldürmek istiyorum. Çünkü az önceden beri birilerine sataşıyor. Özellikle şu herifi de öldürmek istiyorum mesela. Ulan E'yi nasıl kaçırdım? Aha öldürdüm. Tamam şükür. Max mısın? Max değil abi ya. Niye değilsiniz anlamıyorum ki. Lan oğlum şey modumda değilmişim. Öldün artık değil mi? Öldü tamam güzel. Kaç kilo aldık lan? 7 kilimiz olmuş. Çok da fena değilmiş aslında. Birazcık alışmam gerekiyor Kunkyo'ya. Aslında şunu yapabilirim bak. Yani E'mi tutturamıyorum zaten. R'de çok fazla şey yapmıyor gibi. Bilemedim yani bir dakika ya. Gelme be. Bir şey göstereyim. Aşağı atlarım oğlum gelme.
Şöyle atlayalım. Oh.
Aslında şunu yapabilirim. Hemen şöyle F basıp C basıp E basıp sonra R basarsam bence manyak bir combo yapmış oluruz. Denemek lazım aslında. Şöyle birisine tutturabilirsem F'yi deneyeceğim. O kadar yanlış yaptım ki mesela. Bayağı bir PvP ortamı başladı şu anda. Tamam birini indirdik. Bu herif ama bak güzel şey yaptı. Aha kör olduk lan. İşte bak. Adam hem bizi öldürdü hem de skillimizi bize öğretti. En azından bir skillimizin gerçekten kör ettiğini de biliyoruz artık. Böyle bir kere daha denemek istiyorum. F'ye attım. E'yi bastım, R'ye bastım. Olmadı mesela. Abi çok ses çıkıyor lan. Şöyle %100 tutturacağım şimdi. F, E, R, hop. Abi yaptım be, yaptım. Ben bunu yaptım sayarım bu arada. Gayet de güzel yaptık. Ama yapma bir dur be.
Çok güzel kaydırdık bu arada. Hop. Bir dodge. Hop şöyle bir E R. R'miz yokmuş ki. Şöyle bir E artı R yaparsam şu anam aşağı düşmeyelim. Bu arada E skill'imiz çok çabuk geliyormuş. Aha öldük lan. Bu arada şu an çok güzel bir PvP ortamı var. Arda birisini aldık galiba. Aynen onu deneyeceğini biliyordum. Biz yaptık bu arada arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Şu an şöyle bir uzakçıl moda geçip F basmam lazım. Oğlum F çalışmıyor. Ha tamam çalıştı. Hayır o da bize yaptı. Aha yakalandık ve öldük. Güzel bir PvP at. Hazırda Gyakukatsu çıkmış. Şunu da keselim şurada. Yani Gyakukatsu alma hızı fena değil. Öldük. Gyakukatsu da ölür zaten, 48 kalp aldık. Bu yüzden yine bir sürü renk kredisi aldım. Hemen şöyle geldik. Şuradan tak tak başlıyoruz. Artık 15'liği atıyorum yani. Çok da umurumda değil çünkü hangi renk gelmiş, hangi renk gitmiş. Oo. Haydi bakalım hocam, bir gerçek siyah patlarsa güzel olur. Yani fena bir renk değil aslında, güzel uyumlu ama değiştireceğiz tabii ki. Yok yani olmaz, değiştirelim. Aha. Boklu ikisi olduk lan. Vallahi boklu ikisi olduk. Oo bu ne lan? Çok kötü. Son kez değiştirdik ve umarım güzel bir renktir yani bu. Görünüşünden pek güzel değil diyecektim. Gerçekten de kötü yani. Neyse arkadaşlar. Güzel bir PvP attığımızı düşünüyorum. Quinque'yi de sizlere gösterdim. Renkte değiştirdik. Gyakukatsu'da kestik. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık diye düşünüyorum. Ya abi burada da bulma ya. Burada da bulma ya kral. Burada da bulma. Anlatabiliyor muyum? Yani ne işin var burada ya? Neyse. Bak kafamı karıştırdı. Ne diyeceğimi unuttum. XA'yı sizlere gösterdim. PvP'yi de attık. Bu arada birisi geliyor galiba bana, emin değilim. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Yine sizi bir süre beklettim. Bir sonraki videoyu 3 gün sonra falan atmayı planlıyorum. Tabii ki bir aksaklık çıkmazsa. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.